Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bu videoda son bir ayda yüzde on kazandıran bireysel emeklilik fonunu mercek altına alacağız. Sizlerle birlikte son otuz günde yatırımcısına yüzde on kazandıran BES fonu aslında Bereket Emekli'ye ait bir altın katılım fonu, yani temelinde altın fonu, ancak faizsiz işlemler yaptığı için katılıma uygun bir yatırımcı profili var. Bu fonun detaylarına baktığımızda elli yedi bin yatırımcısı olduğunu görüyoruz ve bunun yanında son bir yılda da yüzde seksen yedi kazandırdığını görüyoruz yatırımcısına. Tamamıyla altına endeksli, e, yatırımlardan oluşuyor. Burada kodunun da AGA ismiyle geçtiğini görüyoruz. Açıkçası ismine de yakışır bir performansı son otuz günde gerçekleştirmiş oldu. Peki buradan yola çıkarak altın fonlarında son durum nedir, gidişat nedir? Buna bakmak gerekiyor. Çünkü bir hayli çekişme var altın fonlarının performanslarında. Bunlara detaylı olarak bakacağız ama gün içerisinde X'te ben paylaşmıştım. Bizim model portföyde iki tane fonumuz var. Biri C F A faizli altın, diğeri de V G A kodlu faizsiz altın fonu. Bunların doksan günlük son performanslarına bakmıştık ve orada şunu görmüştük. yüzde yirmi iki altmış dört ile giden bir C F A var, faizli fon. yüzde yirmi dörtte kalan bir V G A var ve bunun yanında asıl dikkat çekici olan da şu: gram altının son doksan günlük performansına baktığınızda yüzde on altı virgül altmış birlik bir getiri varken burada fonlarda bireysel emeklilik altın fonlarında yüzde yirmi iki ile yirmi dört ile, e, yatırım imkanı sunuluyor. Peki burası böyleydi. Diğer fonlar ne durumda? Onlara bakmak gerekiyor. Şimdi biraz onları değerlendirelim. Altın fonu anlamında son bir aylık performansa bakıyoruz. Burada tabii gram altınla ölçeklendirmek gerekiyor. Yani alternatif olarak ona bakmak gerekiyor. Bugün içerisinde ciddi bir düşüş yaşandı. Ben bu videoyu çekerken gram altında maalesef o biraz verileri bozdu. O anlamda bir aylık değil bir yıllık baksak bir miktar daha sağlıklı olacak kanaatindeyim. Tabii burada yüzde üçlük zararın buradaki yüzde bir, bir yıllıktan düşürüldüğünü düşünerek onu ekleyerek gideceğim. Çünkü Tefas tarafında aynı şekilde o veri henüz işlenmedi. Yarın sabah işlenecek. Peki onu eklediğimde ne oluyor? Gram altını alsaydım ben bireysel emeklilik yatırımı yapmak yerine bir yılda yüzde altmış beşlik bir gelirim olacaktı. Fakat burada altın fonu aldım. Diyelim ki burada toplamda bizim bireysel emeklilikte faizli faizsiz on beş tane altın fonumuz var. Yani yüzde altmış beşi e, her türlü geçiyor. Bütün fonlar gram altının getirisinin üstüne çıkmayı başarmışlar. İster faizli olsun ister faizsiz olsun. Bu güzel haber. Bunun yanında tabii kendi içlerinde de bir takım e, rekabet devam ettiği için yukarıya doğru gittiğinizde yüzde seksenin de üzerine çıkanlar var. Hatta burada işte bizim de model portföyde bulunan C F A şu an bir yılda yüzde doksanı getirmiş durumda gözüküyor. E, Bereket Emekliliğin faizsiz olanıyla, faizsiz altın fonuyla oradaki rekabeti devam ediyor. Özellikle bu ay C F A'nın geride kaldığını gördük. Berekete göre bir miktar geride kaldığını görmüş olduk. V G A'da da aslında yine medyanı tutturduğunu görüyoruz. Burada yukarıya doğru gittikçe daha fazla getiriler mümkün. Peki hocam biz bunlardan hangisini tercih edeceğiz diye sorarsanız altın fonları arasında aslında bir numaralı tercihiniz tabii ki faizli yatırım yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Faiz sizin için okeyse, bir problem yoksa burada faizli fonlara yönelinmesi daha doğru olabilir. Uzun vadede bir miktar daha önde duruyorlar. Ancak faizsiz yatırım yapıyorsanız katılıma gideceksiniz. Peki hocam bunu da geçtik. Bundan sonra neye göre tercih etmemiz gerekiyor diyorsanız orada artık işletim gideri bazlı olan bölüme gireceğiz. Altın fonu olarak buraya tekrar altın yazıyorum. Sizler de bu tablo üzerinde çalışmak isterseniz Tefas nokta gov nokta tr'ye gelip buradan filtreleme kısmına altın yazmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra yatırımcı olarak benim ilk tercihim her zaman yönetim gider kesintisi en düşük olan fondur. Onu da burada sıralıyorum ve birinci sırada V G A çıkıyor. Peki yönetim gider kesintisi en düşük olan aynı zamanda en iyisi midir hocam diye soracaksınız. Tabii ki değil. Hemen sağındaki yıllık net getiri oranına bakmanız gerekiyor. Burada fon yönetim ücretinden kaçarken getiriyi de kaybetmemek gerekiyor. V G A bu anlamda çok önemli bir fon. Hem e, yönetim ücreti çok düşük hem de e, getiri anlamında aslında e, güçlü de duruyor. Bunun yanında yine bir sıfır e, yönetim ücretiyle Bereket'in hem performansı yüksek hem de yönetim ücreti son derece düşük. Umuyoruz bu yönetim ücretleriyle devam eder. Neticede bu ücretler aslında bizim şuradaki getiri oranlarımızdan düşülüyor ama şurada görmüş olduğunuz rakamlar, yani yüzde seksen bir virgül elli sekiz aslında net rakam. Yani yatırımcının bu yönetim ücretini de ödedikten sonra, fon yönetim ücretini de ödedikten sonra Elinde kalan net rakam olduğu için çok önemli. Ancak bu tabloya da bir göz atmanızı istiyorum. Burada e, yönetim gider ücreti fazla olabilir. Ancak karşılığında da iyi bir getiri beklerim. Orada negatif bir uyumsuzluk varsa mutlaka problem vardır. Mesela burada katılım emeklilik hem bir sıfır altı yönetim gideri alıp hem de sadece yüzde yetmiş üçte kalmış. Bu çok sağlıklı gözükmüyor. Bu anlamda yine H D I FIBA'da aynı şekilde en yüksek, e, yönetim ücretine sahip fon olarak gözüküyor. Bunlar küçük ama, e, bir anlamda uzun vadede önemli nüanslar olarak söyleyebilirim. Önümüzdeki dönemde de altın fonları yine gündemde olmaya devam edecek. Zaten uzun vadeli perspektiflerde her zaman bireysel emeklilikte, emeklilik yatırımında, e, özellikle on yıl, yirmi yıl ve otuz yıl gibi perspektiflerde mutlaka altın fonları ve hisse senedi fonlarının ciddi getiriler yaptığını görüyoruz. En azından Türkiye şartlarında bu şekilde gözüküyor. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Kafanıza takılanları yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın.